Geri kazanım katılım payı uygulamasının Netsis'te desteklenmesi sağlanmıştır. Uygulamanın Netsis'te kullanılabilmesi için alış ve satış fatura parametrelerine geri kazanım katılım payı desteği uygulaması adıyla bir parametre eklenmiştir. GEKAP tutarının girileceği stok kartlarının belirlenebilmesi için stok kartı kayıtları ek bilgiler sekmesindeki stok mevzuat tipi alanına GEKAP stok seçeneği eklenmiştir. Ayrıca bazı sektörlere kesilen faturalar GEKAP hesaplamasından muaf olabilmektedir. Bunu sağlayabilmek için cari hesap kayıtları ekranındaki cari kart 2 sekmesine geri dönüşüm katılım payı hesaplanmasın şeklinde bir seçenek eklenmiştir. Bu seçeneğin işaretli olduğu cariler için kaydedilen belgelerde GEKAP alanları pasif olacaktır. GEKAP uygulaması aktif olduğunda kaydedilen alış ve satış belgeleri için GEKAP ve GEKAP ambalaj tutarlarının gideceği muhasebe kodları entegrasyon kodları ekranında fatura genel 2 sekmesinde belirlenebilmektedir. Alış ve satış için farklı GEKAP hesapları burada tanımlanabilmektedir. Bu bahsettiğim GEKAP uygulaması sadece yurt içi belgeler için hesaplanıyor olacaktır. Burada da örnek bir faturada gösterebildiğim gibi ilgili stoğa yazılan fiyatının üzerine hem GEKAP için hem de GEKAP ambalaj için farklı iki tutar ekletebiliyoruz. Ve ilgili bu stoğumda benim ÖTV tutarım da vardı. 30 liralık bir GEKAP ve 20 liralık bir GEKAP ambalaj bedeli ekledikten sonra benim KDV tutarım ürünün bedeli artı GEKAP artı GEKAP ambalaj artı ÖTV üzerinden hesaplanmaktadır.